Hayırlı günler kıymetli hemşerilerimiz. Bugün de bir e, KOBİ'mizin e, misafiriyiz. Konukçu Döşeme. E, konukçu Döşeme değil mi?
Koyuncu Döşeme.
Koyuncu, pardon, Koyuncu Döşeme. E, Koyuncu Döşeme yıllar önce çocuk yaşta başlamış, mesleğini eline almış ve işini seven bir kardeşimiz. Bizler e, KOBİ ve Büyük Birlik e, Başkanlığı olarak daima e, KOBİ'lerimizin yanındayız. Üreten insanların yanındayız. E, ustamızla sohbetimizi yaptık. Ustam hakikaten kendisinden emin, işini seviyor, devletinin yanında, milletinin yanında bu şekilde mücadele ediyor. Bizler de KOBİ Başkanlığımız olarak ustamla e, devletimiz, kurumlarımız, belediyemiz, resmi kurumlarımız arasında köprü olmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda KOBİ'lerimizin e, üretim, istihdam, personel, e, finans bu tür konularda takıldığı yerler olursa e, daima e, yanındayız inşallah. Biz e, ustamıza, e, Aksaray'ımıza, halkımıza şimdiye kadar sağladığı katkı için çok teşekkür ediyoruz. E, bu kalıcı olsun diye de teşekkür belgemizi takdim ettik. Ayrıca e, üniversiteyle birlikte yüksek lisans projelerimiz olan e, Yusuf Başkanımla da birlikte e, uğraştığımız, emek verdiğimiz Aksaray Kalkınma Modeli e, isimli kitabımızda da e, bu sektörde e, ustamı örnek girişimci olarak yer verdik. E, buradan kendisine tekrar teşekkür ediyoruz.
Sizlere de teşekkür ederiz Yaşar abi. Allah razı olsun sizlerden de bizleri düşünüp geldiğiniz için çok çok teşekkür ederiz abi.
Allah razı olsun.
Sizin de abim hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Yusuf Başkanım da bir teşekkür etsin.
Ee, yani ben siz gerekeni söylediniz. Ee, gerçekten çok dürüst bir arkadaş belli. Ee, kendi mücadelesiyle bu duruma gelmiş. Ben de bir sanatkarım. Ee, tekrar hayırlı uğurlu olsun. Başarılarını diliyorum.
Allah razı olsun.
Sağ ol Yaşar abi.
Peki.